Bulsam iyi olacak. O ne la? Bu ne? Arkamdaki. Oo, koca yapılar var. Acaba nereye geldim? Arkama bakar mısınız? Fabrika var. Yol var. Yol mu? Evet, yol var. Bir tane küçük köprü var. Bir tane de duvarlarla çevrilmiş bir yer var. Şimdi oraya gideceğiz bakalım. İnşallah köydür. Evet arkadaşlar, eğer vi- videoyu beğenirseniz kanalıma abone olun ve videoya like atın. Gidelim o köye bakalım artık. Bıktım la bunların köy sevdasından. Hadi la uzatma bak. Bakalım neresiymiş orası? Nereye gidiyormuş la? Şuna bak hele. Gidelim bakalım kim gelmiş. Ana, fabrikaya bak la. Acaba nereye geldim? Hiç bilmiyorum. Bu kim la? Merhaba.
Hoş geldiniz. Aha, çok güzel bir film var, onu biliyorum. <laughs>
Ne filmi la?
Evet.
Söyle de biz de gülelim hani. Galeri var. Galeride ne işim var la? Şu köylüye bakalım.
Oo, siz kimsiniz?
Ben fakirin tekiyim.
Alo, oldu canım. Başka emret?
Fakirin tekiyim diyor, emir diyor la şuna. O ne la? Orada sandık var. Bakalım şu sandığımıza.
Tek-
Gideyim daha. Şu kerize söyleyelim bakalım. Ben aslında zengindim.
Oo, hoş geldiniz efendim, şeref getirdiniz.
Şimdi böyle olduk. Şunun boyuna bak boyuna. Neyse ben gidiyorum. Şuradaki sandığa bakacağız. Bakalım o sandıkta ne var. Şimdi gidelim bakalım. İnşallah elmas çıkar. Yoksa hapı yuttuk. Geberip gideriz. Şurayı da merak ettim hani. Açın da şurayı. Elmas buldum. Şunun boyuna bak. Şuna elmaslara bakın arkadaşlar. Oo, galiba. O ne la? Gidelim bakalım ne varmış orada. Gidelim bakalım nereymiş lan burası. Gidelim bakalım ne varmış. Bu ne la? Pis kedi seni. Bas git lan. Bas git. Git lan git git. Git seni la. Şuna bak.
Aç şurayı, aç aç. Açılmıyor la. Ne biçim kilit vurmuşlar bunlar buraya. Şurayı açalım. Kim var la? Giremezsin kedicik. Hadi bay bay. Kapının girişinde bir şey yazıyordu. Hadi yine şanslısın. Gir içeri. Ne yazıyor? Yardımsever köy. Bunların neresi yardımsevecek ki? Kapatın şu kapıyı la. Aha! Oo, köye bakar mısınız? Aha! Satılık iki yüz elli elmas. Ana fazla olmuş la. Ee, ben senden mi aldım akıllı? Ee, sıkacağım şimdi kafasına, yok ya. Ee, burada kim var? Hoş geldiniz, ben Hüseyin. Hüseyin, silahçı Hüseyin. Oo, burada süper silahlar var. Ben silah alacağım. Öyle mi? Ee, burada ne var? Okuyalım şunu. A K M. Ben tabanca alacağım. Tabanca mı? Şurada. Şurada. Neredeydi? Kafana sıkayım mı seni? Bakalım. Merhaba. Ono ne, nasıl güzel vuruyor la. Vurayım mı seni? Vurma. İyi o zaman. Ee, kaç elmas? yirmi elmas. Ana. Benim bir şey daha almam lazım o zaman. Bir tane bomba alalım. Bir tane de tüfek alalım. Dur la. Şakala bombayı koyacağım. Bombayla falan uğraşamam. Ya olmaz. Ben kestim. Aha. Suikast düzenlemek için harika. Ne? Siz suikastçı mısınız? Ya. Al bakalım şu elmaslarını da fazla konuşma. Sıkacağım şimdi kafasına bunu. Şunun boyuna bak. Kafana sıkayım mı la? Al dört elmas da X. Ben, sen de kalsın. Hadi bay bay. Aç kapıyı. Şimdi gidelim bakalım. Ne haber? Yine bu çıktı la. Neyse hadi ben kaçtım. Eve bak. Ben hangi evde kalacağım la? Eğer iki yüz elli elması verirsen kalabilirsin bu evde. Öyle mi? Kafana sıksam kalabilirim mesela. Ben zaten suikast yani şey iyiliğim. İyilik mi? Suikastçıya benziyorsun la. Ya. Emin misin? Benim bugüne kadar beşleşip yani şaka lan.
Beşli yani. Beş dedik. Beş ne? Şey beş. Demek suikastçı, şunun boyuna bak la. Neyse. Seni vuracağım mecbur. Vuracağım mı? Niye la? Ne bileyim. Vurayım mı? Vur bakalım. Ateş ediyor mu? Deneyelim. Sıktım la herifin kafasına. Biraz da ben oturayım. Hep siz oturdunuz. Şunlara bak. Şunlara bak şunlara. Şunlara bakın. Adamın bir, bir sürü suikastçısı var. Bana hava atıyor. Sanki ben kerizin tekiyim. Şunlara bak şunlara. Evet arkadaşlar, yardımsever bir köye düştük galiba. Biliyorum çok köy değiştirdik ama bu, bu köyden hiç ayrılmayacağım. Ee ne oldu? Ne yapıyorsun la? Ne arıyorsun? Şuna bak. Suikastçıyı mı vurdun? Bilmem. Suikastçıyı mı vurdum? Ben sana soruyorum, sen de bana sor. Çok konuşma istersen. Gelirim kafanı. Merhaba. Aa, ne yaptın la? Ne yaptın? Aradığımız suikastçıyı vurdun. Suikastçıyı mı vurdum? İyi yapmışım la. Aa, hiçbirimiz buna cüret edemiyorduk. Niye? Korkak mıydınız? Şunlara bakar mısınız ya? Korkan tekiymişsiniz la. O adamın şu ana kadar yetmiş leşi var. İyi bana beş dedi. Sen bana mı güven... Bana, bana mı şey yapacaksın yoksa ona mı? Ne? Yok. Bana mı inanacaksın ona mı? Bilmem. Polis misin sen? Polisim tabi. Hiç polise benzer bir tipin yok da ondan. Ne oluyor la? Yarasa mı basıyormuş buna? Açın şu kapıyı bakayım. İçeride kim var? Kimse yok. Ne biçim polis la bunlar? Senden de bir şey olmaz. Suikastçıyı vurdum ama sizin de hiçbir şeyinizden anlamadım. E hani ödül? Ne ödül la? Ödül vermeyeceğim mi? Ya. Buradaki komiser nerede? O izinli. Tek başına nasıl bakıyorsun la buraya? Şunun kafasına bak, kafasına sıkacağım bir tane.
Yok canım, öyle mi?
Tamam hadi ben kaçtım. Ha, unutuyordum.
Ne unutuyordun lan?
Ödülümü ver.
Ne ödülü?
Elmas ver.
Ee,
Soyguncuyum ben.
ne? Ee, e, sen de dört elmas varsa git kendine bir tane sakız al.
Bende altmış dört yani elmas var. Senin kafanı deleceğim şimdi hadi.
Ana. Ana, hoş geldiniz efendim. Şeref getirdiniz.
Diyor la bu. Kafasına bak şunun.
Hani hamburger diyeyim la, hamburger.
Neyse hadi ben gidiyorum. Senden uğraşamayacağım. Ödülümü sonra alırım. Şuna bak. Merhaba.
Merhaba.
Ben bu köye yeni geldim.
Yok canım.
Köyü zamanla gezersin.
Yok canım, öyle mi?
Ha, yeni geldim. Hadi ben kaçtım. Şunlara bak ya. Bugün şans eseri köy bulduk. Eğer köy, köyü sevdiyseniz yorumlara yazın.
O ne, o adamın silahına bak la.
Hepinize görüş... Ne bakayım da? Şuna bak, şuna bakın, şuna, şuna, şuna. Neyse, hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.